Evet, e, bu videoda kendi aracımda yaşadığım bir problemden bahsedeceğim. E, yaklaşık bir iki sene önce başıma gelen. Ama büyük ve çözmesi uzun bir problemdi. Aynı zamanda hiç böyle tahmin edemeyeceğim bir sebepten kaynaklı başıma gelen bir problemdi. Hemen konuya gireyim. Ki bir iki sene önce işte aracın yine bakımı gelmişti. Ben de yetkili servise verdim. Ee, daha sonrasında hani teslim aldım aracı. Ee, kaputu açtığımda hani yağ koyma şekilleri pek hoşuma gitmedi. Çünkü yani muhtemelen huni kullanmadan koymuşlardı ve motorun üst kapağı böyle yağ içindeydi. Ya ben de buna biraz böyle sinirlendim, serzenişte bulundum ama çok da şey yapmadım. Hani servisi de arayıp söylemedim. Kendim temizlerim dedim. Sonra genelde şey yaparlar. Hani aracı teslim aldıktan şöyle bir gün iki gün sonra bir ararlar. Hani hizmetten memnun musunuz, nasıldı gibisinden. E, aradılar. Ben de hazır o konu üstüne düşünüyorken zaten söyledim. Hani e, geri kalan hizmetlerde bir problem yok ama motora yağ koyma şeklinizi hiç beğenmedim. Çünkü yağ içinde kalmış motor. Yani çok özensiz konulmuş e, diye bahsettiğimde. Onlar da şey dedi, getirin hani hatamız neyse telafi edelim, aracınızın motorunu yıkayalım gibisinden. E, ben de kabul ettim. E, neyse e, aslında bu çok da doğru bir şey değilmiş. Ben bilmiyordum o zamanlar pek. E, gittim. Araç sıcak motor zaten. Hemen o sigorta kısmını kapattılar poşet gibi bir şeyle. E, kostikli suyu vurdular, yıkadılar. Tamam, motor tertemiz oldu. Eyvallah. Sıkıntı yok. Ee, sorun çözüldü güya. Ondan sonra yaklaşık bir iki ay sonra falan. Ee, bir gün normal hani gidiyorum araçla ve Beykoz taraflarındayım. Böyle rampa çıkıyorum. Rampa çıkarken bir anda böyle güçten düştü araba. Böyle teklemeye başladı. Yani tekleme değil de hani sanki böyle yatak sarmış gibi bir ses gelmeye başladı motordan. E, motor ışığı yaktı. İşte ünlem uyarı işaretlerini falan yaktı. Sağa çektim hemen. Motoru açtım. E, stop etmemiştim zaten. Hani boşa aldım. Hemen sağa çektim. Gecenin bir yarısı. E, motor deli gibi sallanıyor. Hani ben böyle sallandığını hiç görmedim. Lan dedim hani yatak mı sardı? Bir şey mi oldu yani? Kol mu çıkardı acaba? Neyse stop ettim arabayı. İnceledim ya, görünürde bir şey yok. Bir daha çalıştırdım. Normal şekilde çalıştı. Sadece burada şey kaldı. Motor ışığı yak- yakmıştı. O ışık kaldı. Stop ettim. Gene çalıştırdım. O ışık da gitti. Neyse dedim herhalde şey, bir anlık belki arızaya düşmüştür. İşte be, arabanın E C U'su karışmıştır. Bir şey olmuştur. Hani anlık bir hata olarak algılamıştır diye düşünüp devam ettim. Çünkü bazen şey olabiliyor böyle sebepsiz yere birkaç defa motor ışığı yaktığı da olmuştu aracın. Dedim herhalde öyle bir şey oldu. Ondan sonra aracı çok sıkıştırmadan kullandım.
Ee, bu olayın üstünden bir iki hafta falan geçti yani. Normal şekilde kullanıyorum aracı. Gene aynısını tekrarladı. Hani bu olay sıklaşmaya başladı artık. Hani iki haftada bir oluyordu, azaldı, haftada bir olmaya başladı. İşte üç günde bir olmaya başladı. Artık her gün olmaya başladı yani bir dönem. Neyse lan dedik bu böyle olmayacak. Bir de öyle bir hata ki hani aracı sakin kullanırken sorun yok. Ama biraz böyle gaza yüklenince teklemeye başlıyor. Yani araba üç silindire düşüyor aslında. Bir silindirin biri iptal oluyor. üç silindir çalışmaya başlıyor. Böyle sesi falan değişiyor. Gidişi bir anda kötüleşiyor. Motor ışığı yakıyor. Kontağı kapat aç yapıyorsun, düzeliyor. Öyle de bir süre kullandım. Bir yandan da araştırıyorum yani ne olmuş olabilir gibisinden. İşte servise gittik. Ee, bir de işin kötüsü şu. Ya bilgisayara bağlıyorsun arabayı. Cihaza bağlıyoruz. Cihazda sadece şunu söylüyor. İşte ikinci pistonda ateşleme hatası. Yani tekleme. Ama sebebini söylemiyor. Yani neden şu bozuldu, bu bozuldu değil. Sadece ikinci pistonda ateşleme hatası. Hani böyle olunca şeyi de bulamıyorsun. Arızanın kaynağını da bilmediğin için iş artık şeye düştü. Deneme yanılma yoluna düştü. Onu değiştir, bunu değiştir. Ee, artık şey de olmaya başladı. Hani kontak kapat aç yapıyorum yine düzelmiyor falan. Yani motor soğukken bazen düzgün çalışıyor. Sonra gene üç silindire düşüyor. Ondan sonra biz servise gittik. Serviste bobinden olabilir. Tamam abi değişelim. O zamanın parası işte sene kaçtı? iki bin yirmi iki idi sanırım. Aynen iki bin yirmi iki. O zamanın parasıyla üç bin liraya şey değişti. Bobin değişti. Aldım arabayı servisten, güzel. Sıkıntı yok. Ee, yaz ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Araba ısındı. Trafiğe girdim. on beş yirmi dakika sonra yine aynı problem. Yine başladı. Kapat aç yapıyorum, düzeliyor. iki dakika sonra gene. İşte resmen böyle o gün canı isterse normal çalışıyor. Canı istemezse arızaya düşüyor araba. Neyse dedik tamam bobinden değil. Hani usta, ustaya götürdüm. Başka ustalara gittik. Ya işin kötüsü de şu. Şimdi bilgisayara bağlayınca sorunun kaynağı ortaya çıkmadığı için gerçekten deneme yanılma yöntemine düşüyoruz ve her usta şey diyor. Şu da olabilir, bu yüzden de olabilir, şundan da olabilir. Hani hep olabilirler üstüne bir ihtimal var. Ve o her olabilir dediği parça değişsem işin içinden çıkamaz, çıkamayız yani. Deli masraf tutacaktı. Neyse ondan sonra bobini değiştik, olmadı. Artık şey başladı araçta mesela durduğu yerde akü falan da bitmeye başladı. Ee, Direksiyonu çevirirken böyle e, aracın ışıkları sönükleşiyordu. Bu tarz şeyler oluyor. Yani rolantiye düştüğünde çok titreşimli parpazlayarak çalışıyordu. Hani dört silindir çalıştığı anda bile. E, ondan sonra bir usta şey dedi. E, alternatör gitmiş olabilir dedi. Elektrikçiye gittik. Baktık alternatör yeteri kadar şarj etmiyor artık. Çünkü araba hani akü bitiriyor, şey yapıyor, aküyü zayıflatıyor sürekli. Demek ki şarj etmiyor. Ee, önce hani ucuz olan yöntemi denedim. Alternatörün kömürlerini değiştirdim. İyi bir elektrikçi bulduk işte, alternatörcü gittik. Ee, değiştirdi kömürlerini. İyi bir sıkıntı yok. Aradan bir iki gün geçti, yine aynı. Ama hani bu sefer şey oldu, iki gün değil de böyle bir aslında bir hatırlayayım. Bir üç dört gün falan araba sorun çıkarmadı. İlginç şekilde. Yani öyle mi denk geldi yoksa anlık olarak işe mi yaradı bilmiyorum. Bir sıkıntı olmadı orada. Ve üç dört gün normal bir şekilde bindim ben arabaya. Neyse sonra gene aynı sorunlar başladı. Başka bir elektrikçiye gittim. Yine ölçtük. Alternatör yine şarj etmiyor. Ee, neyse dedik o zaman değiştirelim. Gittik sıfır orijinal Denso marka şeye geldi. Servisten bulduk. Ee, alternatör işte. O zamanın parası da beş bin liraydı o da. iki bin yirmi ikinin parasıyla. Değiştirdik. Bir gün ustada kaldı araba. Neyse ertesi gün gittim aldım. Trafiğe girdim yine aynısı. Artık ama böyle kafayı yiyorum. Hani para harca harca harca. Bir yere varamıyorum. Aynı sorunlar tekrar, böyle satsam mı diye düşünüyorum arabayı. Hani kelepir fiyatına. De arabaya da çok emek de vermişim hani onca, onca sene. Yani iki bin on dörtten beri ben de ilk sahibiyiz. Yaklaşık son bir sekiz senedir de bizzat ben biniyorum. Hani satmak da istemiyorum ama arabayı gördüğümde sinirim bozuluyor artık. Arabaya binmiyorum, böyle garajda aküsü falan bitiyor kendi kendine. Tabii aküsü bite bite gel zaman git zaman o da iyice cortladı. Akü de değiştirdik. Yeni akü de aldık gittik. Varta. iki bin liraya bir de akü aldık sıfır. Hani araba durduğu yerde de masraf çıkartıyor o sürede. Ondan sonra bir hatırlayayım. Sonra e, birkaç yerle daha konuştuk. Şey dediler. E, yakıt pompası olabilir dediler. Hani araç eskidiği için yakıt yetiştiremiyor. E, dolayısıyla arızaya düşüyor. Kontağı aç kapı yapınca elektronik yani kendini resetliyor, düzeliyor. Mantıklı geldi. İşte gittik, tamam dedik, değiştirelim. Çünkü başka çarem yok. Yani bilgisayara bağlayınca çıkmıyor problem ortaya.
Neyse ustaya gittik. Şey dedi, hani ben yakıt pompasının sadece motorunu da değiştirebilirim istersen dedi. Çünkü pompayla şey motor tek parça olarak satılıyormuş. O da bayağı pahalıydı. Şu an fiyatını hatırlamıyorum. Tamam dedik, hani ilk etapta öyle bir deneyelim. Düzelirse ben gider daha sonra sıfır pompa alırım, hiç önemli değil. Gittik işte dört yüz liraya şey aldım ben. Sıfır yakıt pompası motoru aldım. Hatta Egea'nınkini aldım. Egea ile Punto'nunki aynıymış. bir dört Egea'nınkini aldım. Gittik ustaya. Usta şeyi söktü, şamandırayı. Değiştirdi. Yeni motoru kaynattı oraya. Taktık. Yine aynı. Yine değişen hiçbir şey yok. Artık çıldırıyorum hani. Buraya kağıda not aldım. Kağıttan okuyorum hani değişen parçaları. Çünkü o kadar çok şey değişti ki aklıma gelmiyor bazen. Şöyle bir liste yaptım kendime. Ee, tabii bu sırada e, şeyden şüphelendik. Acaba hani araba subap mı yaktı, conta mı yaktı? Bunlardan da şüpheleniyoruz. Yani çünkü her usta başka bir şey diyor. Araç kompresyon testine girdi. Kompresyon testi yaptık. Bir şey çıkmadı. Tertemiz çıktı. Hani kompresyonların hepsi sağlam çıktı. Yani gerçekten kapalı kutu. Asla şey yapamıyoruz, böyle kestiremiyoruz. Ee, buji kablolarını değiştirdik. Olmadı. Ee, enjektör testine gitti araba. Ha, enjektörlerden şüphelendik. Ustaya gittik, söktü enjektörleri. O mekanik bir tane test yeri var. Bağlıyor enjektörleri oraya, yakıt püskürtüyor. Hepsi sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Hani değişebilecek her şey ya. Hani buna sebep olabilecek neredeyse her şeyi elden geçirdik ya da kontrol ettik, testini yaptık. Ee, bir ara şeyden şüphelendik. Ya acaba beyin mi? Hani E C U'dan mı kaynaklı ya da beyinden mi kaynaklı? Bir ara yeni beyin yaptı, yazdırmayı almayı falan düşündük. Ee, girişmedik tabii o işe. Ee, neyse. Ya bu akü bitirme olayı tabii devam ediyor. Şeyler hala devam ediyor. O sırada arabanın her şeyi yenilendi ama. En son işte bir tane ustaya gittim. Usta dedi ya büyük ihtimalle conta yanmış olabilir dedi. Ya da subaplarda bir problem olmuş olabilir dedi. Ama dedi yüzde yüz garanti veremem dedi. Açılıp bakılması lazım dedi. Açarız. Bir şey çıkmazsa en kötü geri toplarız, sadece işçilik parası alırım dedi. Ben de artık şey bir psikolojideyim hani. Arabanın düzelme ihtimali olan her ihtimali böyle deniyoruz artık. Öyle bir psikolojideyim. Abi tamam dedim. Bıraktım arabayı. İşte motor açıldı, şey oldu falan. Motor temiz çıktı. Şeyde conta falan her şey tertemiz çıktı.
Neyse, sadece şey oldu ekstra olarak açılmışken ya bu bir dört Fire motorlarda yağ eksiltme problemi var ya. O, bu araçta da vardı ama çok azdı. Yani on bin kilometrede bir litre falan koyuyordum. bir litre belki bir buçuk litre falan eksiltiyordu. Açılmışken segman atıldı sadece. E, güzelce geri toplandı. Yani şu an yağ eksiltmesi sıfır. Hiçbir şekilde eksiltmiyor. Tek artısı o oldu. O zamanın parasıyla da on iki bin lira verdik. on iki bine mal oldu. Hani motorun açılması, işte segman atılması, geri toplanması. Tabii o sırada hani suyu falan da her şeyi değişmiş oldu. Yağ mağı. Aslında periyodik bakım da yani istemeden yapılmış oldu. on iki bin lira da öyle gitti. Yine aynı. Yine hiç değişen bir şey yok. Abi yani kaç kişi geçecek daha? Hah. Neyse. Ben artık durumu babama söyledim. Baba dedim böyle böyle yani düzelmiyor. Arabadan da artık soğumaya başladım. Binmek de istemiyorum. Altından kalkamıyorum dedim yani. Ben kendi başıma çözemiyorum bunun sorunlarını. Bulamıyorum dedim. Neyse babamın bir tane ustası varmış. Onun ustasına götürdü. Bıraktı arabayı. Ben artık ilgilenmiyorum arabayı. Saldım. O kadar bıktım. Neyse. Babam diyor ki arabayı bıraktım diyor. beş dakika sonra, bu arada ustası elektrikçiymiş. Elektrik ustasına bırakmış. beş dakika sonra usta beni geri aradı diyor. Abi diyor bu arabanın ikinci enjektöründe kaçak var. Oradan elektrik kaçırıyor, aküyü de o bitiriyor. Arızaya da o düşürüyor dedi. Ben şimdi bütün enjektörleri sıfırlıyorum, yeniliyorum. Haberiniz olsun dedi. Neyse yenilediler. Araba cillop gibi. beş dakikalık iş ha. O da üç bin liraya ma- mal oldu. üç bin miydi, iki bin miydi? Tam net hatırlamıyorum ama öyle bir meblağ yani hani. Büyük bir meblağ değildi. Bu ya sorun hani iki üç bin liralık sorun yüzünden ben yirmi otuz bin liraya yakın para harcadım. Biz para harcadık araba düzelsin diye o dönem. Bunun da sebebi motorun yıkanmış olması. Yani enjektörlerdeki o kablo tesisatının işte o tazikli sudan dolayı korozyon yapması. Çünkü hepsi pas içindeymiş. Yani usta söylüyor. Sökülmüş, hepsi pas korozyon içinde kısa devre yaptırıyormuş. Biz bunu tabii fark edemedik. Yani işte öyle bir anlık gaflete düşüp motoru yıkattım ve başımı böyle saçma sapan bir olay geldi. Bu arada hani ben böyle hızlı hızlı anlatıyorum da benim bu olayı çözmem sekiz ay falan sürdü. Yani sekiz aylık bir süreçte ben bu <laughs> durumda yaşadım. O yüzden kafayı yedim doğal olarak. Yani o yüzden motor mümkünse yıkatmayın. Benden size tavsiye olsun izleyenlere. Uzak durun yani. Motor temizleme spreyleri var, ekipmanları var. Mümkünse onlarla yapın.
Mümkünse su değmesin motora. Ya ben bunu çok kötü bir şekilde tecrübe ettim. He tamam, bana çok şey öğretti de gerek yoktu yani bu şekilde öğrenmeme. Bilmiyordum o zamanlar. Böyle bir şey gelebileceği aklım ucundan geçmemişti yani. Bana denk gelebileceği. E, motorun yıkanması enjektörlerin kısa devre yapmasına, zamanla korozyonun artıp kısa devre yapmasına sebep olmuş yani. E, bu da böyle bir video olsun. Hani başımdan geçen bu arabayla ilgili yaşadığım bir macera. O yüzden hani dikkatli olun motor yıkama konusunda. Mümkünse yıkamayın. Yani bir sürü e, bunun çözümü var. İşte ekipmanları var. Onlarla yapmaya çalışın. Ben o günden beri su değmedi zaten motora. Ben kendim hep silerim motoru. Kendim el, elimle temizlerim. Asla suyla temizlemem. E, çok da büyük ders oldu bana. O da böyle bir video olsun. Umarım birilerinin işine yarar.